Geçim sıkıntısı çeken yüzlerce kişinin kendilerini acımasız bir oyunda bulduğu Güney Kore yapımı Squid Game dizisi çocuklarda şiddet eğilimlerini arttırdığı gerekçesiyle tartışmalara yol açtı. Diziyle ilgili ünlü oyuncu Bergüzar Korel de tepki gösterdi. Üçüncü çocuğuna hamile olan 39 yaşındaki Korel, 2 milyon takipçisinin bulunduğu Instagram hesabından yayınladığı gönderide "Duyduklarıma inanamıyorum. Squid Game izlemeyen çocuk yok. 2 gün önce ilk kez açtık ve aklı başında bir ebeveynin çocuğuna bu diziyi nasıl izlemesine izin verdiğini anlamış değilim" dedi. Ancak bu paylaşımla ilgili beklenmeyen bir çıkış geldi. Ünlü sunucu Esra Ceyhan, Bergüzar Korel'i Binbir Gece dizisi üzerinden eleştirdi. Ceyhan paylaşımında "Ne çabuk unuttuk, ne ahlaksız teklifleri, ne aile içi yasak aşkları, ne şiddetin feriştahını içerek berbat dizileri. Çatır çatır ailecek bu saçmalıkları izledik. Bunlardan birinde rol alan bir kadın oyuncu da bugünlerde şu zararlı, bu yararlı, aman çocuklar izlemesin diye ahkam kesiyor. Yahu sen içinde yer aldığın dizinin hikayesini ne çabuk unuttun" ifadelerini kullandı.